Evet çocuklar, kurabiyelerinizi yiyin, birazdan okula gideceksiniz.
Ya babacığım ya yine mi okul ya? Biz okula gitmek istemiyoruz ki.
Aynen öyle zengin amca ya, bizi okula göndermeyin. Sürekli kavga ediyoruz zaten. Çocuklar çocuklar, biz de zaten buraya sizi onun için çağırdık. Baldi öğretmen aradı bizi, sürekli oğullarınız kavga ediyor. Buna bir çözüm bulun dedi.
Aynen öyle çocuklar, fakir doğru söylüyor. Biz de buraya çözüm aramaya geldik.
Evet çocuklar evet, söyleyin bakalım neye anlaşamıyorsunuz? Ya babacım ya, aslında ben anlaşıyorum yani. Ama Rüzgar sürekli hava atmaya çalışıyor okulda. Yani bu da benim çok canımı sıkıyor.
Tabii ki de hava atacağım ya. Yepyeni araba alıyorum. Yepyeni motor alıyorum. O motorlar, arabalar sende olsa sen de hava atarsın. Ama yok sende. <laughs>
Al işte babacım, gördün mü bak yine benimle dalga geçiyor. Tamam tamam oğlum, durun susun, yine kavga etmeyin.
Çocuklar en iyisi şöyle yapalım. Biz de sizin yanınızda bir günlüğüne okula gelelim. Bakın biz fakirle nasıl anlaşacağız.
Nasıl yani babacığım ya, bizimle okula mı geleceksiniz?
Evet evet, hem de bir günlüğüne mi? Aynen oğlum aynen, bir günlüğüne biz de sizin yerinize geçeceğiz yani. Hep birlikte okula gideceğiz. Aynı sınıfta aynı sırada oturacağız. Bakalım nasıl olacak. Babacım ya, okula bu arabayla gitmek ne kadar doğru bilemedim yani. Arda merak etme oğlum, bu eski bir yarış arabası. Çok iyi arabadır yani. Bana dedemden miras kaldı. O kadar güzel bir araba yani.
Babacığım ya, senin arabanla okula gidiyor olmamız gerçekten çok iyi oldu. Şu arabanın güzelliğine bak. Okuldaki herkes çok şaşıracak.
Bak Rüzgar, fakir de gelmiş.
<laughs> Evet babacığım da şu arabaya bir baksana. Bu araçla mı gelmişler gerçekten?
Rüzgar oğlum, biz seninle ne anlaştık? Bugün dalga geçmeyeceksin.
Tamam babacığım tamam ya, arabayı görünce sadece gülme tuttu.
Zenginler de tam zamanında geldi. Artık buradan okula gidebiliriz. Babacım keşke bugün okula gitmesek. Şunların arabasına bak ya, gerçekten hava atacaklar yine, ben biliyorum. Biz de bu külüstür arabayla kesin rezil olacağız. Hayır oğlum hayır. Bugün ne anlaştık biz? Kimse kimseyle dalga geçmeyecek, tamam mı? Herkes normal bir insan.
Fakir kardeşim hadi gitmiyor muyuz?
Ya babacığım baksana ya. Fakir amca hayatında ilk defa bu kadar güzel araba gördü.
Of, rüzgar başladı yine.
Tamam tamam, üzülmeyin ya, sizin arabanız da güzelmiş.
Üzüldüğümüz falan yok bizim ya. Ne üzülmesi? Bu araba aslında bir yarış arabası. Eski yarış arabası yani.
<laughs> Oğlum bu nasıl yarış arabası? Bu bildiğin külüstür kardeşim. Kusura bakma da seni kandırmış deden.
Siz gülün gülün ama dedem bunda kaç tane araba yarışı kazanmış.
Tamam kardeşim, madem öyle, madem çok hızlı olduğunu söylüyorsunuz, hadi bakalım bir yarış yapalım.
Yarış mı? Yapsak mı ki bilemedim ki şimdi ya.
Fakir amca korktunuz mu? Ne oldu?
Hayır be, neden korkacağız biz? Tamam o zaman babacım, hadi yarış yapalım. Tamam o zaman tamam, hadi bakalım okula kadar yarış yapalım.
Fakir ya, senin için var ya fazla gaza bile basmayacağım. Bu külüstür araba en fazla kaç basabilir ki?
Birazdan görürsün zengin kaç basabilir.
Hadi bakalım başlayalım o zaman, fakir hazır mısın?
Evet kardeşim, hazırım hazırım. Hadi bakalım başlayalım.
Tamam o zaman 3'e kadar sayıyorum. 1, 2 ve 3.
Hadi babacığım bas bas geliyorlar.
Hadi baba bas bas ya, çok yaklaştık, arkalarındayız.
Tamamdır, bu iş bu kadar. Oley be, kazandık babacım.
Tabii ki de kazanacağız oğlum, ne sandın?
Of baba of ya, kaybettik. Evet oğlum da arabalar çok güçlü, ne yapayım yani?
Fakir ne oldu kardeşim, aldım aklını.
Tamam tabii gideceksin kardeşim. Sonuçta araba eskidi yani, anladın mı? Benim de son model bir arabam olsa ben de seni geçerdim.
İşte fakir orada dur bakalım. Senin hiçbir zaman böyle bir araban olmayacak.
Arkadaşlar Rüzgar'ın arabasına bakın. Hayır bebek polis, bence o araba zenginindir.
Ay Rüzgar, araba senin mi acaba?
Hayır Gözde canım benim, babamın arabası o.
Babanın gerçekten çok güzel arabası varmış. Gerçekten çok beğendim.
Evet, benim babamın güzel arabası vardır. İstiyorsan okul çıkışı gezdireyim seni.
Of ya Rüzgar'a bak, delireceğim şimdi. Oğlum ne oluyor? Niye sinirlendin şimdi? Babacım ya dediklerine baksana. Kimse öyle diyemez Gözde'ye. Oğlum yoksa sen onu mu seviyorsun? Söyle bakayım, seviyor musun kızı? Babacım seviyorum da hep Rüzgar'a bakıyor. Nasıl olacak bu? Merak etme oğlum, merak etme. Ben sana taktikler veririm.
Rüzgar'a bak sen ya, babasına çekmiş. Babası gibi çapkın yani.
Evet çocuklar, sessiz olun bakalım, ders başlıyor.
Arkadaşlar ben annemle babamı çok seviyorum. Siz de anne babanızı seviyorsanız bu videoya like atın, kanalımıza abone olun.
Bugün gördüğüm kadarıyla Arda ve Rüzgar babasıyla gelmiş.
Evet Baldi öğretmen, aynen öyle oldu.
Evet Baldi öğretmen ya, çocuklarımızı eğitmeye geldik.
La oğlum vallahi benim babam yanımda olsa sürekli döver beni.
Evet Fakir Bey, Zengin Bey. Hazır gelmişken söyleyeyim yani. Arda ve Rüzgar gerçekten çok haylazlar. Hiç derslerini çalışmıyorlar ve soruları bilemiyorlar.
Evet evet hocam ya, bunların farkındayız.
Hocam emin misiniz ya? Hadi Arda'yı anladım da Rüzgar bilir yani.
Hadi be oradan, nereden bilecek? Asıl senin çocuğun bilmiyordur, benim çocuğum biliyordur.
Fakir Bey, Zengin Bey ikisi de bilemiyor.
Babacım aslında ben biliyorum da Arda işte biraz kafamı karıştırıyor.
Hayır babacım ya, tek bildiği oyun oynamak. Başka hiçbir şey bildiği yok yani Rüzgar'ın.
Çocuklar sessiz olun, sessiz. Madem öyle bir soru soralım, bakalım ikiniz de biliyor musunuz? Madem öyle bir soru soralım, bakalım kim biliyor kim bilemiyor.
Evet evet, sorun hocam bakalım. Kim biliyor kim bilemiyor anlarız şimdi.
Evet Baldi öğretmen, sor bakalım. Benim oğlum Rüzgar kesin bilecekti yani, ben inanıyorum.
Babacım dur ya, fazla da gaza getirme beni. Sonra rezil olmayalım.
Arkadaşlar ya gerçekten kim bilecek acaba?
Vallahi neyse ya, onlar bilmeye çalışsın. Bize hoca soru falan sormayacak o zaman.
Hocam soruyu biz de cevaplayabilir miyiz?
Hayır çocuklar, sadece Rüzgar ve Arda'ya soruyorum. Ve bir çarpım tablosu soracağım. Söyleyin bakalım Arda, Rüzgar 5 kere 2 kaçtır?
Evet oğlum hadi bakalım, bil bakalım bu soruyu. Çok kolay bir soru geldi bak. Babacım ya benim için zor bir soru.
Evet Rüzgar, soruyu bilmen lazım oğlum. Kolay bir soru zaten değil mi?
Babacım gerçekten hiçbir fikrim yok yani.
Oğlum ya sen de nasıl bilemiyorsun, ben anlamıyorum. Çalışmıyor musun hiç?
Babacım çalışıyorum da herhalde bu kısmı atlamışım.
Ya oğlum bu kadar kolay soruyu nasıl bilemezsin ya? Nasıl bilemezsin?
Ya arkadaşlar bilenler varsa yorumda yazsın.
Evet arkadaşlar yorumlara yazın ama bence çok kolay bir soru.
Ya bunu ben bile biliyorum. Çok kolay bir soru bu.
Arda, Rüzgar ne oldu oğlum, bilemediniz mi?
Hocam düşünüyoruz ya, yapmaya çalışıyoruz.
Oğlum bunun yapılacak bir şey yok. Bunu zaten bilmeniz lazım.
Zengin Bey, Fakir Bey, bari siz söyleyin. Ben söyleyince çocukların kafasına girmiyor.
Babacım ya sen söylesene.
Buyurun Zengin Bey, siz söyleyin.
Vallahi ben de şimdi bir kafam karışmadı değil aslında.
Zengin Bey oha yani çüş, siz de mi?
Yok kardeşim ya yok, bu kadar zengin olmuşsun. 5 kere 2'nin kaç olduğunu bilmiyorsun.
Aslında biliyordum da şimdi bir kafam karıştı.
Babacım ya nasıl bilemezsin? Vallahi rezil olduk.
Ben zengin. Merak etmeyin merak etmeyin, ben biliyorum cevabı. Ben zengin gibi gerizekalı değilim. Tabii ki de 5 kere 2 10 eder yani, 10 eder.
Allah'ıma şükrediyorum ki sonunda biri bildi ya. Evet çocuklar, basketbol dersine hoş geldiniz bakalım. Bu elimdeki gördüğünüz şey toptur arkadaşlar, basketbol topu.
Evet hocam, hayatımızda ilk defa top görmüyoruz.
Aynen öyle hocam ya, ben ne basketler atarım.
Bu Rüzgar kendini yine övmeye başladı ya, deli oluyorum bu çocuğa.
Arda, Rüzgar oğlum siz başladınız yine. O zaman babalarınız ilk olarak göstersin size.
Evet evet, biliyorum ben de biraz.
Oo, ben çok güzel basketbol oynarım yani. Fakir falan karşımda duramaz Baldi öğretmenim. Tamamdır fakir, hazır mısın?
Hazırım hazırım tabii. Gel bakalım, göstereceğim gününü.
Çocuklar iyi izleyin şimdi, bakın nasıl basket atacağım. İlk olarak şöyle koşacaksınız. Ondan sonra rakibinize birkaç kez vuracaksınız, şöyle döveceksiniz onu.
Lan böyle oyun mu olur? Ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun dedim sana.
Ondan sonra rakip sersemleyince çocuklar smaç hop basacaksınız. Ondan sonra hop smaç. <laughs> Ve basket. <laughs> Bu kadar basit işte.
Ulan zengin, ben gösteririm şimdi sana. Bana nasıl vurursun? Al sana, al sana, al.
O.
Al sana, bana nasıl vurursun? Babacığım durun, sakin olun.
Arkadaşlar olamaz ya, babamla fakir birbirine girdiler.
Durun bakalım durun, ne oluyor orada? Durun Zengin Bey, Fakir Bey.
Bunu dövmekten gerçekten yoruldum ya. İyi ki geldiniz yani.
Zengin Bey, Fakir Bey hemen odama gelin. Hadi evlerinize gidin siz. Çocuklar kendi aralarında daha iyi anlaşıyor.